yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o içinde taşıdığı o ruh, ki o bağımsızlık mücadelesidir, emperyalizme karşı olmaya ilişkin olan kararlılıktır, ki o vatan, millet ve toprak sevgisidir. Belli ki doksan sekiz yıl sonra dahi bu nesillere aktarılabilmiş, ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Ve şunu da gösterdi ki halen daha bizler dahili ve harici düşmanlarına karşı kararlı şekilde mücadele edenleriz ve hep de öyle kalmaya devam edeceğiz.
Biz Atatürkçü Cumhuriyet kadınları, bize insan vasfı kazandıran eğitimde, sosyal yaşamda, aile yaşamında ve aile hukukunda eşit haklar verilmesini sağlayan Atatürk'ümüzün her zaman izinde olacağız.
Birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon havasına atlayacaktı.
Öncelikle Mehmet Aksoy'a ben büyük saygılarımı iletiyorum. Çünkü bildiğimiz gibi üç yıl burada çalıştı Mehmet Aksoy. Güneşin nasıl geldiğini ve e, bu gölgenin nasıl oluşturulabileceğini e, değil üç yıl çalıştı. Ayrıca e, bugün e, başkanımızın Filiz Hanım'ın konuşması da beni çok etkiledi. Büyük Taarruz'u çok güzel özetledi ve dedi ki karanlıklar olmasın. Gölgesi, Atatürk'ün gölgesi hep üzerimizde olsun. Ben de aynı dileklerle size teşekkür ederim.
Biz de öğretmenler olarak bu Kurtuluş Günlerinin daha coşkulu, daha anlamlı bir şekilde kutlanmasının önemsiyoruz.
Selçuk'ta bu duyarlılık yüksektir. Bütün ülkede bu duyarlılığın yüksek olmasını bekliyoruz.
yirmi altı Ağustos Büyük Taarruz'a eş zamanlı olarak saat on iki otuzda burada Atatürk'ün silüetinin, e, izlenmesini bu yılda Selçuk'ta, Efes Selçuk'ta coşkuyla gerçekleştirdik. Ben buradan yaklaşan otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili olarak da şimdiden bütün halkın, e, Zafer Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Bu gölge Atatürk'ün bir gölgesi bizim üzerimizde olmasından gurur ve onur duyuyoruz Selçuk adına. Gerçekten güzel bir, bir duygu burası. E, bu yirmi altı Ağustos'ta bizi bunu hatırlattıkları için çok teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza, bütün yanındaki arkadaşlara, sizlere, Selçuk halkına çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan.